Sizlerle birlikte Hükümdar Riko'yu açacağız. Buradaki ve Brawl Pass'i tamamlayacağız. Yani üç saat buradaki Brawl Pass'i tamamlayacağız. O üçünü de toplayacağız arkadaşlar. Bende şu an Mücevher Hükümdar Rico var. Bir tek Elmas Hükümdar Rico yok. Şimdi o profil simgesini de onu koyacağız. Şurada görevler var. Şey jeton görevi. Ben o jeton görevlerini yapmak yerine maç kazanacağım. Şimdi
Yüzey alanı bir şeklin dışını kaplayan yiğit alanı. Yüzey alanı ne kadar küçükse uyguladığı basınç o kadar az olur.
arkadaşlar ee, Nita ile beş kere tek hesaplaşmada yapalım. Sonra aşamalıya gideceğiz.
Cetveli bu şekilde koyduğumuzda alttaki gaz sıkıştı ve cetvelin daha fazla batmasına izin vermedi.
Hemen tek diye seçiyorum. Nita'yı da seçeceğim arkadaşlar.
Yüzey alanı da
Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Bende Panda Nita var. Nita var ve Koala Nita var. Ben Koala'yı seçeceğim.
İşte seçmeye başladım.
En sonda bir de efsanevi Star Hediyesi açacağız. O da çok güzel olacak. Neyse başlayalım. Başladık.
Deneyi boş ver. Planımızın bir cevapları nasıl fikir?
Ölüyorum ölüyorum. Arkadaşlar altmış altı abone de yapmışsınız beni. Evet, devam ediyoruz. beş kişi kaldı. Oh. Bir kişi daha ölsün. Tamam. Artık bizde rahat yok. Şu dokuz yüklü şey alabilirsem. Gel lan buraya. Sen kafaya koydum oğlum, seni öldüreceğim. Öldüremedim. Neyse en azından dördüncü olduk. Arkadaşlar bir tane görevi tamamladım. Diğer görevi bitirmeme aşırı az kaldı. Ee, devam edelim. Arkadaşlar bir görev daha tamamladım. Şimdi sıradaki göreve geçelim. Arkadaşlar tabii ki de unutmadım. İlk yorum atanı video koyacağım demiştim hemen. Arkadaşlar sizde e, şöyle en yeni diyelim. Bak en, Hmm, arkadaşlar Mete, benim Mete arkadaşım video like atmış, abone olmuş. Evet, bakın video like atmış, abone olmuş ve ilk yorumu o yapmış. Şu şu Mete'den e, birkaç saat sonra atmış ama Mete arkadaşım ilk yorumu attığı için Mete arkadaşımı koyuyorum. Mete arkadaşıma abone olmayı unutmayın. Ve siz de böyle video çıkmak istiyorsanız... Lan ne oluyor? Siz de video çıkmak istiyorsanız e, şurada bir tane abone ol tuşu olacak. O abone tuşuna tıklayın, zili açın. Böylece videolar geldiği anda videolara girin ve o videoya ilk yorum atarak videoya çıkın. Neyse devam edelim. Arkadaşlar bir tane yer açtık, yüz altın geldi. Şimdi e, devam ediyoruz. Arkadaşlar Süper Edgar'a başladım. E, çünkü şey görev bitti. Nita görev bitti. Edgar'la kolayca kazanabileceğimizi düşünüyorum. Direkt üç yük olduk zaten. Arkadaşlar bir tane Edgar öldürdüm. Ne kadar çok Edgar varmış burada ya. Hemen emoji atalım. Şu Mortis'in içinden geçeceğimi düşünüyorum. Ama o benden kaçar. O yüzden aramaya devam. Oğlum yedi kişi nereye sığdınız? Hemen
I low-key want to win this game.
arkadaşlar Frank'i dövdüm az önce gördüğünüz gibi. Mortis Finger of Doom. Tamam artık kaybetsem de olur ama birinci olmaya çalışacağım. Hemen hesaplaşmada geliyor. Arkadaşlar kazandım. Bakalım ne kadar kalmış. Sadece bir maç kaldı. Arkadaşlar geldim. Of çok hastayım, konuşamam. Arkadaşlar her bir like ve abone bana bir ilaç. Bibi bibi. Bella ciao. Bibi. Kaybettim. Rezil oldum ya. <coughs>
Nihayet. Fırtına başladı sayılır.
Do this if I wanted to. I'm lagging.
Ananın avradını. Oha, ölmedim lan. Ölmedim. Arkadaşlar bir görev daha tamamladım sonunda.
Yalnız
Let's do this.
Buraya gel. Yakın bu saatin geçti. Bana yardım edin.
Son iki tane görev kaldı. Bakalım o iki görev neymiş.
İşim yok. Artık uzun sorun
Aa, Brawl Pass'i fullleyemiyoruz. Neyse ben aşamalı görevini yapmayacağım. Şimdi hükümdar rikoyu açalım. Ve şuradaki ödülleri toplayalım ilk önce. yüz alt, ay bin altın çok güzel. yüz kredi yine çok güzel. Şu efsaneviyi alamadık ama. <coughs> Şimdi biraz ayna savaşı oynayalım. Sonra trompet oynayacağız. Böylece üç iki tane daha bir şey oynarsak, bunu kazanırsak eğer çok güzel olacak. Bizim takım no, bizim takımda bir tane noob var. Alo. Tamam. Şöyle N P C'lerden nefret ediyorum. Hop. Bir tanesi gitti.
Bugün çok iyi bir
Allah. Ölüyorum. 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 Öldüm. Hayır, onlar daha önde.
Hadi yerine geç. Ailesine hoş geldin ya.
Tamam. Ultim var. Ultim var. Böyle Allah. Böyle adam ederler. Öleceğim.
Teşekkür ederim.
Tamam hadi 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 hadi. Benim sayemde kazandık. Tamam.
Let's go.
Bir tane geldi. Trompet oynayalım.
Bu yüzden Bay J
Acaba trompet nasıl?
önümüzdeki kış okul
Arkadaşlar renk olarak başladık.
Hop.
First takedown.
Hemen. Oy! Ne yapıyorum? Ne yapıyorum? Hemen.
Four takedowns left.
Nasıl ya? Öf, hemen bir düşük. E, hasar düşük. Canı düşük birini öldürmem lazım. Oha, ne yapıyor bu adam? Sıçtık. Üçüncü sıraya düştük ya. Birinciydik, üçüncü olduk. Kayıtta değil mi? Oh, tam o sahneyi görmedi diye bir an çok korktum. Bulut sen de mi cikcikleme tövbe yarabbim ya. La video çekiyorum Bulut, sus. İki kişiyi de yok ettim. How much Mortis is scared. I am a creature of the night. Hayır ya Mortis ya kendi kendine yürüyor bu. Allah'ım ya Rabbim ya. Kendi kendine yürüyen adam mı olur ya? Üzül Mortis, üzül. Tamam tamam. Jesse oğlum, Jesse oğlum. İkinci sıradayım. Mortis. Ben yarattım. Al sana çingoroftum.
Where will I put my
Tamam. Tamam, kupamı ay şey rozetimizi aldık.
Let's do this.
<coughs> Jetonu aldık. Savaş topu lan bir git. O videodayım. Şimdi ben burada bul almak istiyorum. Can neden söyle istedi. Bir jeton da alıp hükümdar Riko'yu açıyoruz. İnanamıyorum ya şu an. Net kutudan çöp çıkacak ama hükümdar Rico'muz olacak arkadaşlar. Kayıt.
Arkadaşlar mega kutuyu aldım. Açıyorum. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. Kayıttayız. Oha, dört elmas. yedi yazdı. Sandy!
Calm down, everyone.
Sandy çıktı. Sandy çıktı. Crow'a da kostüm çıktı. Allah'ım. Allah'ım kalbim duracak. Sandy çıktı. Hükümdar Rico da geldi. Uh. Arka Allah'ım. Arkadaşlar Sandy çıktı. İnanabiliyor musunuz? Sandy çıktı. Sandy çıktı. Çok istediğim karakter olan Sandy çıktı. <coughs> Arkadaşlar şansınızdan dolayı teşekkür ederim. Net o like'larınız ve aboneleriniz yüzünden oldu. Teşekkürler. <coughs> Ve bay bay.
Rehberinden izinsiz bir an önce bulmamız gerek.